Ya fark ettim ya. Fark ettim amına kodumun çocuğunu. Fark ettim ya. Fark ettim, jeni bırakamadım ya. Aman aman. Sokmuyor mu lan? Saldı mı anlamadım. Niye burada kimse yok? Korkuyorum ama. Öbür kapı neredeydi ya? 3 flash diye ne yürek yedin oğlum sen? 3 flash diye adam şeyle girdi ya. Bu vuruşu yemeseydik iyiydi ya. Burada kapıyı da açmamız lazım abi.
Oğlum bir adamı niye kaldıramadınız anlamadım ki. Ben dolmasını beklerken vuruş yedim de siz dolmuş adamı vuruş yemeden alsaydınız ya. Oho, saçma oynadılar ha. Saçma oynuyorsunuz yalnız ha. Saçma sapan bir oyun oldu bu. Ay ananı sikim ya. Adam böyle maç alacak ha. Oğlum kalkması gereken adam kalkmıyor ya. Of. Beni düşürse ben kendim kalkarım da. Adam böyle mi maç kazanacak gerçekten? Şaka gibi ya. O adam yerde ölmesin ya. Hiç kaldırmadılar ki. Abi adam yerde ölüyor. Kaldırdı, tekrar düştü, ölecek ha. Abi yerde öldü amına koyayım ya.
Al kafana. Az siktir, kapı niye kilitli lan? Kapı mı kilitli? Blood Warden var amına koyayım. Bu yüzden almıyormuş. Blood Warden'dan dolayı almıyormuş. Az siktir ya. Orospu çocuğu. Ya abi alma beni. Alma beni de kaçmayın lan. Kaçma oğlum, kaçma. Ya beni mi satıyor lan bunlar? Hadi lütfen ya. Kaçmayın. Alma.
Ananı sikim ya. Abi nasıl maç ya? Ne boktan bir maç yaptık ya. Ya ben bu gerizekalılar yüzünden öldüm yine ya. Gerizekalılar geri! O kapıdan ben 100 kere kaçardım. 100 kere! Gerizekalı takım, gerizekalı! Abi yok ya, bu kadar gerizekalı varken ben bu oyundan hiçbir zevk alamam ya. Abi full gerizekalı insanlar var ya. Full ya. Full gerizekalılar ya. Ya ne saçma bir maçtı lan bu böyle. Abi adam yere düşüyor. Kaldıramıyorlar. Amına koyayım, ezik bir katil nasıl kaldıramıyorsunuz ben anlamadım ya. Ya maçı ne kadar nasıl zor, zor duruma getiririzin derdindeler. Hatta şöyle söyleyeyim, özetle geçeyim. Benim ölmemi sağlamak için uğraşmak istiyorlarsa abi, benim kaçmamam için bu en örnek yani, mükemmel bu. Bu mükemmeldi yani. Hani katille birlikte anlaşıp bu adam kaçmaması için bir şeyler yapalım deseler mümkünatı bu yani, açıklaması bu. Bu ya. Bu. Yani aptal sürüsüsünüz siz ya. Abi adam saçma salak bir şekilde böyle salakça bir maçı böyle nasıl bir saçmalık bu ya? Ya bu kadar saçma bir şey görmedim ben ya. Allah'ım, aptallarla oyun oynarsan halin bu olur amına koyayım ya.